Küreci Mahalle Muhtarı Ahmet Yıldız. Küreci Mahallemize 1,5 kilometreye yakın yol yapıldı. Öncelikle bundan dolayı Mehmet Öntürk Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Daha sonra aynı şekilde Mehmet Yüksel Başkanımıza, Şenol Balat Başkanımıza da ayrıca teşekkür ederiz. Öğrenciler için çok aşırı derecede güzel oldu burası. Çünkü çamurda gitmek zorunda kalıyorlardı. Buraya ailesi gelip alan öğrenciler için de çok güzel oldu. Onlar da yolları çok aşırı derecede memnun kaldılar. Bu daha bir başlangıç, daha güzel şeyler olacağından eminiz.